Deprem öncesinde yapmamız gerekenleri anlattık. Şimdi deprem sırasında yapmamız gerekenler. Öncelikle sakin olmamız gerekiyor. Bu sakinliği de dediğim gibi tatbikat yaparak kazanabiliriz. Balkon, merdiven, asansörlerden uzak durmamız gerekiyor. Merdivenler, balkonlar binalardan bağımsız yerlerdir. Önce buralarda çöküntü yaşanır. Bu yüzden deprem anında kesinlikle evi tahliye etmeye çalışmıyoruz. Güvenli gördüğümüz bir yerde sırtımız cama dönük olarak çöküyoruz. Sırtımızı pencereye dönük bir şekilde kapanıyoruz. Kapanmadan kastımız da elimizle ensemizi ve başımızı koruyacak şekilde tutuyoruz. Sağlam bir nesnenin yanında tutunuyoruz arkadaşlar. Çök kapan tutun. Şimdi şöyle sağlam bir nesnenin yanında mı durmalıyım, altında mı durmalıyım? Şöyle değerlendirelim. Şimdi burada asma tavan var. Bu masa bu binanın yükünü kaldıramaz. Binanın yıkılmadığını düşünüyoruz şu anda. Ama asma tavanın düşüp bize zarar vereceği o zararı engelleyebilir. Yani ben burada masanın altına girerim. Masanın yanında durmam. Ama bu masa yoksa da olabildiğince bir nesnenin yanında durmaya çalışırım. Bu da yani o anki sizin inisiyatifinize kalmış. Ve evinizdeyseniz eğer uyurken depreme yakalandıysanız hemen yatağınızın yanında cenin pozisyonu alabilirsiniz. Bu şekilde bekleyebilirsiniz. Yani orada çök kapan tutun yapmaktan ziyade cenin pozisyonu alıp beklemek. Burada amaç hedef küçültmek. Kısa bir video. Panik yapmıyoruz. Sakin olun, telaş yapmayın. Evimizde bütün eşyaların sabit olduğunu düşünüyoruz. Sağlam bir nesnenin yanında çök kapan tutun hareketiyle depremin geçmesini bekliyoruz. Ensemizi ve başımızı koruduk. Pencere, balkon, merdiven uzak duruyoruz. Deprem geçene kadar bulunduğumuz yeri terk etmiyoruz. Peki farklı alanlardaysak? Ev, okul, ofis gibi kapalı alanlarda dediğimiz gibi sağlam bir nesnenin yanında çök kapan tutun hareketini yapıp bekliyoruz. Stadyum, sinema gibi etkinlik alanlarında depreme yakalandıysak yine depremin geçmesini bulunduğumuz yerde ellerimizle başımızı kapatarak bulunduğumuz yerde bekleyerek Geçmesini bekliyoruz. Açık alanlarda yüksek elektrik direkleri, elektrik telleri, ağaçlar, bunlardan uzak bir alandaysak yine olduğumuz yerde çöküp beklememiz gerekiyor. Çünkü deprem videolarını hepimiz izlemişizdir. İnsanlar ayakta durmakta zorlanıyor, duramıyorlar. Yani ben güçlüyüm, ben ayakta durabilirim demeyin. Olduğunuz yere çökün ve depremin geçmesini o şekilde bekleyin. Fiziksel engelli olabiliriz. Böyle bir durumda hemen tekerlekli sandalyemizden inip tekrar binebilecek gibi bir halimiz varsa tekerlekli sandalyeden inip cenin pozisyonu alıp kendimizi koruyabiliriz. Veya tekerlekli sandalyeye mahkumuz, inemiyoruz. Böyle bir durumda tekerlekli sandalyemizin frenlerini kapatıp yine başımızı koruyarak depremin geçmesini bu şekilde beklememiz gerekiyor. Hastane tedavi görevi veriyor olabiliriz o anda. Böyle bir durumda da yastıkla yüzümüzü kapatıp yine yukarıdan düşebilecek eşyalara karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Araçta olabiliriz. Böyle bir durumda aracımızı durduruyoruz. Aracı terk etmiyoruz. İstop ettik. Aracın içinde bekliyoruz. Çünkü araçtan inmemiz tehlikeli olabilir. Yoldan geçen araçlar o anda depremi fark etmeyip bize zarar verebilir. Eğer bir köprüye yaklaştıysak köprüye girmeden, köprü veya tünel girmeden bekliyoruz. Köprü veya tünelin içindeysek olabildiğince hızlı çıktıktan sonra aracımızı durdurmanızı öneririm. Eğer bir kapalı otoparktaysak, tam o sırada depreme yakalandıysak bu sefer arabanın dışında öndeki sağ veya sol tekerleğin yanında cenin pozisyonu alabilirsiniz. Aracın ön tarafında motor bloğu bulunduğu için olası bir çökme anında orada bize bir yaşam üçgeni olacağı için biz aracın önünü öneriyoruz. Deprem sonrasında artçı şoklar için hazırlıklı olmamız gerekiyor. Her artçı şokta yine çök kapan tutun hareketini yapmamız gerekiyor. Tsunami olma ihtimaline karşı deniz kıyısından uzaklaşarak yüksek bölgelere gitmemiz gerekiyor. Yoğunluk nedeniyle sağlık hizmetleri aksayabilir. Bu nedenle ilk yardım bilgi ve becerisini kazanmamız gerekiyor. Ben aynı zamanda ilk yardımcı belgem de var. Her ailede en azından bir kişinin bu belgeye sahip olmasını öneririm. Çünkü arama kurtarma her gün olan bir şey değil. Ama sağlıkla ilgili bir ilk yardım müdahalesine günün her saatinde karşılaşabiliyorsunuz. Yani benim metrobüste bir yerden bir yere giderken metrobüsü durdurup olaya müdahale etmişliğim bile var. Çünkü kendinizi sorumlu hissediyorsunuz ve sanki bu olaylar da hep sizin karşınıza çıkıyor böyle bir durumda da. Böyle bir durumda korkmadan müdahale edebilirsiniz. Eğer ilk yardımcı belgeniz varsa.
Tsunami'den korunmak için deprem sonrasında olası bir tsunami için radyo ve televizyonları takip etmemiz gerekiyor. Tsunami sırasında denizde ve kıyıya dönemeyecek durumda isek, yani o an olabilir, teknede açıldı. Böyle bir durumda derinliği 50 metre ve ileri olan açığa doğru teknemizi sürmemiz gerekiyor. Çünkü 50 metreden az derinliklerde o taşkın olabilir ve bize denizde zarar verebilir. Tsunami uyarısı verildiğinde hemen ve hızla yüksek yerlere doğru gitmemiz gerekiyor. Tehlike geçti denilene kadar kıyıya yaklaşmayın. Biraz meraklı bir millet olduğumuz için hemen telefonu çıkarıp video çekmeye çalışıyoruz falan. Bu da çok tehlikeli. Çünkü o tsunami suyu çok hızlı ilerler. Yani size zarar verebilir. Bu yüzden eğer tsunami uyarısı aldıysak olabildiğince yüksek yerleri tercih etmemiz gerekiyor. Sel ve taşkınlara karşı hazırlıklı olun. Yine ev kiralarken veya işte ev satın alırken geçtiğiniz yıllarda evinizin, sokağınızın, mahallenizin bulunduğu yerde böyle bir taşkın bulunmuş mu? Bir sel vurmuş mu? Bunları da araştırmanızda fayda var. Çünkü zaman zaman özellikle mesela Esenyurt bölgesinde oluyor. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda yine bir sel felaketi olmuştu. Orada da görev aldık. Yani aynı mahalle 3 defa sel vurmuş. İnsanlar hala orada tabii mecburlar, yine oturmaya çalışıyorlar ama bilinçli olursak iyi olur. Sel ile alakalı size şunu söyleyebilirim. Ayak bileğinize gelen sel suyu sizi devirip sürükleyebilir. Dizinize kadar olan su da aracınızla birlikte sizi sürükleyebilir. Bu yüzden sel sularından uzak durmamız gerekiyor. Şey de olabilir. Mesela logar kapağı yerinden çıkmıştır. Siz selde onu görmezsiniz. Adımınızı attığı an içeri düşebilirsiniz. Veya bir elektrik kablosu kopmuştur, suya temas etmiştir. Yine zarar görebilirsiniz. Bu yüzden sel sularıyla fazla yaklaşmamak gerekiyor. Sel uyarısı yapıldığında evimizde temiz su mutlaka bulundurmaya çalışalım. Tesisatların vanasını kapatalım. Afet ve acil durum çantamız yine kolayda mutlaka bulunması gerekiyor. Ani su baskınlarını unutmayalım. Yüksek bir yere çıkmak için harekete geçin. Sel başladığında gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Çukur alanları terk edin. Yüksek ve güvenli alanlara gidin. Elektrik kaynaklarından yine dediğimiz gibi uzak durun. Sel suları içerisinde kesinlikle girmeyin. Aracınızı suyla kaplı yollara kullanmayın. Sürüklenecek parçalara karşı kendinizi koruyun.
Hortum tehlikesi varsa iç alanlara sığının ve binaların yüksek alanlarından ve pencere kenarlarından kaçının. Bu araçla selde giden araçlara dikkat ettiyseniz arka taraf hep böyle yukarıda gider. Az önce bahsettiğimiz motor bloğunun önde olması, arka tarafta bagajda işte istetmenin bulunması aracın arkasını biraz daha yukarıda tutuyor. Yani eğer araç içinde sele maruz kaldıysanız aracınızın arka tarafına doğru üstüne çıkarsanız bir öneri olarak düşünebilirsiniz. Sel ve taşkın sonrasında yetkililerin uyarılarına göre hareket ediyoruz. Özel ilgi ihtiyacı olan komşu, yaşlı, engelli ve çocuklara yardımcı oluyoruz. Binamızda hasar olup olmadığını kontrol ettiriyoruz. Evimizin etrafında hala su mevcut ise girmeye çalışmayalım. Fare ve yılan gibi haşereler sel sularından sonra ortaya çıkıyorlar. Yine bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kopmuş elektrik kabloları bize risk oluşturabilir. Yine buna dikkat ediyoruz. Su ile temas etmiş elektrik malzemelerini kesinlikle kullanmıyoruz. Ve mümkünse temiz su, şişede su bir müddet kullanmakta fayda var. Yine selden sonra tedbiri elden bırakmıyoruz. Burada size önerebileceğim tetanoz aşısı. Ya bu tetanoz aşısı aslında çok basit bir aşı. Yani tetanoza maruz kalın veya kalmayın, yaptırmanızı öneriyorum. Çünkü bu tetanoz mikrobu topraktan bile bulaşabilen bir mikrop. Yani illa elinizi bir çivinin batması gerekmiyor. İşte sel sularından tetanoz bulaşabilir. Elinizdeki bir kağıt kesiyle bile bulaşabilir bu mikrop. Ve eğer tedbir alınmazsa da ölümle sonuçlanan bir mikroptur. Bu yüzden 4 doz oluyor. Birinci dozu bugün yaptırdınız. Bir hafta sonra ikinci doz, bir ay sonra üçüncü doz, bir sene sonra dördüncü dozu yaptırdığınızda sizi 6-7 sene koruyucu bir özelliği oluyor. Yakın zamanda askerlik yapan varsa askerde zaten bu aşılar yapılıyor. Veya işte kadınlar doğum sonrasında yine bu aşılara yapıyorlar hastanelerde. Planımızı hazırlarken yangın risklerini değerlendirmeliyiz. Yangın bizim için ikinci afet dediğimiz bir risk oluşturuyor depremlerden sonra. Çünkü sarsıntıyla beraber tesisatlarda kopmalar, kırılmalar olabilir. Bu işte herhangi bir kıvılcımla birleştiğinde de yangın çıkabilir. Bu yüzden elektrik tesisatlarının Plan ve projeye uygun olarak yapılması. Doğalgaz tesisatlarının ve tüplerinin yine uygun olarak konması. Isıtıcılar ve kombi sobalar, bunların yine doğru bir şekilde bağlanması gerekmekte. Tehlikeli kimyasallar, malzemeler, yani mümkünse dediğim gibi yani boya, tiner bunları bulundurmayalım. Hatta işte çamaşır suyu ve tuz ruhunu aynı yerde bile birbirine bulundurmayalım. Mümkünse ayrı yerlerde olsun. Çünkü devrildiği zaman birleşirse bir kimyasal reaksiyon olabilir. Bu da yine size zarar verebilir.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Hani bu doğalgaz patlaması diye haberde gördüğümüz şey bu depremle ilişkilendirilebilir mi? Yani ben aslında biraz deprem sırası ondan korkuyorum. Hani o vanayı o an kapatamadığını varsay. Ya patlayacak mı yani? O patlama bu patlama mı? Yani ne olacak mesela?
Yok. Ya mesela en son Bahçelievler'de olan o boruyu kesmişler.
Ne bekliyor? Doğalgazı kapatamadı. Aynen ondan hatırlıyorum.
Yani sonradan açıklandı. Doğalgaz borusunu kesmişler ve patlama olmuş.
Ya bu patlama böyle bir bomba etkisi mi yaratıyor yoksa nasıl bir patlama olacak? O vanayı kapatamadığında, deprem sırasında ya da sonrasında.
Şöyle deprem esnasında boruda bir çatlama oldu.
Hı hı.
O an patlamıyor.
Hı.
Gaz kaçağı başlıyor. Bir kıvılcım aldığı an patlıyor. Ya bu yüzden siz evi terk ederken efendim?
Yine tehlikeli o zaman. Yine çok tehlikeli.
Tabii tabii. Zaten hep
Ya muhtemel yani büyük bir patlamanın olması muhtemel o halde.
kesinlikle. Zaten birçoğumuzun binasında kapının dışında o ana vananın olduğu yerde titreşim sonucu gazı kesen valfler var. Yani mesela burada yola asfalt yapılırken o düzleştirme makinesinin çıkardığı titreşim sonucu binanın gazı kesildi mesela. Hepimizin binasında da bu var ama tesisatın içinde bir gaz birikmişliği var. O gazı boşaltmıyoruz. O titreşimle beraber evimizin içinde eğer gaz kaçağı olursa en ufak bir kıvılcımla patlama olur. Burada yemek pişirme ve kızgın yağ. En korktuğumuz şey aslında yağ yangınları. Dün akşam mesela MasterChef izliyor musunuz bilmiyorum. Orada tava yanıyor. Su dökeyim mi şef diyor. Yani su kesinlikle dökülmemesi gereken bir şey. Yapmanız gereken çok basit. Tencerenin kapağını kapatmak. Yani bu kadar basit. Veya o anda tencerenin kapağını bulamadınız. Bir havluyu nemlendirip böyle şıkır şıkır sulu değil. Çünkü yine tam örterken su damlayabilir, alev çıkabilir. Nemlendirdiniz, güzelce sıktınız. Dikkatli bir şekilde tavanın üstüne örttüğünüzde yangını söndürecektir. Su kesinlikle dökmüyoruz. Çünkü suyun içindeki o oksijen de yağı daha çok alevlendiriyor ve daha büyük önlenmesi mümkün olmayan yangınlar çıkıyor.
Bizim zamanımızda çok tüp ev tüpleri vardı ya 12 kilo. Onlar çok mesela patlıyordu onlar da.
Evet, ya hepsi aynı şey. Ya o kaçağı çok küçük bir kaçak var.
Bir de biz sabunla değil de çakmakla kontrol ediyorduk.
Çakmak da <laughs> maalesef. Evet.
Yine yangınla ilgili standart malzeme kullanımı, güvenlik kullanımı, bakım ve kontrollerin zamanında yapılması, yangın dedektörü, pilli yangın dedektörleri var. 100 lira, 150 lira. Yani artık 1 milyonculara kadar düşmüş bu şeyler. Mümkünse bunlardan alalım. Pili taktıktan sonra sizi bir sene boyunca kafanız rahat olur. Hem ister duman dedektörü, ister gaz dedektörü, bunlardan evinizde bulundurmanızı yine öneriyorum. Çünkü siz yangının çıktığını fark edene kadar en azından bu sinyal sizi uyarırsa daha erken müdahale etme şansınız olabilir. Bu yüzden ya gerçekten çok komik rakamlardan bahsediyoruz. Bir duman dedektörü, bir yangın dedektörü mutlaka evimizde bulundurmamız gerekiyor. Taşınabilir yangın söndürme cihazı, 6 kiloluk bir yangın söndürme cihazı yine evlerimizde bulundurmamız gerekiyor ve bunun eğitimini de almamız gerekiyor. 6 kiloluk bir yangın söndürme tüpü. Burada basınç göstergesi var. Bu basınç göstergesinin yeşilde durması gerekiyor. Kullanımı oldukça basit. Şu görmüş olduğunuz pimi çektiğiniz anda artık kullanıma hazırdır. Altı mandal değil, üstü mandal. Yani sıktığınız zaman içindeki toz aktif olur ve çıkar. Ve yangın küçükse, yangının yeni çıktığını fark ettiysek yangın tüpünü kullanıyoruz. Yangın büyükse etrafımızdakilere haber vererek olay yerini terk ediyoruz. Pas dediğimiz bir işlem var. Pimi çek, ateşin kaynağına yönelt, sık, süpür. Pimi çektik, ateşin kaynağına yönelttik, sıkıp süpürür tarzda yapıyoruz. Yangın neredeyse pimi orada çekelim. Yani arka odada yangın varsa pimi burada çekip arka odaya doğru gitmeyelim. Çünkü taşırken yanlışlıkla sıka sıka gideriz. Bunun içindeki gaz zaten bize en fazla 15 saniye idare edecek bir gazdır. Yani böyle dakikalarca sıkılacak bir gaz yok bunun içinde. Bu yüzden yangının olduğu yerde pimi çekiyoruz. Sıkıp süpürür tarzda kullanıyoruz. Kullanımı oldukça basit. Yetkililer beyan etmeden elektrik, su, doğalgaz gibi tesisatları kendi başımıza müdahale etmiyoruz. Afet ve acil durum sonrasının ilk dakikalar. Kendimizi emniyete alın. Yaralanma var mı diye kontrol edin. İkinci risklere karşı dikkat edin. Yangın, gaz kaçağı, hasarlı elektrik kabloları, devrilen enerji hatları, düşen nesneler, kirleticiler, devrilen veya hasar gören bacalar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kendi güvenliğimizden emin olduktan sonra afet ve acil durum çantamızı alıp toplanma alanına gitmemiz gerekiyor.
Yardıma ihtiyacı olan kişilere de yine yardım etmemiz gerekiyor. İçeri yerinde tahliye ile alakalı evimizin bazı odaları, küçük odalarını özellikle dışarıda olabilir, işte kimyasal bir saldırı olabilir veya başka şeyler olabilir. Bunun için evimizin küçük bir odasını buna hazır etmemiz gerekebilir veya bunu tuvalet banyo da olabilir. Çünkü orada bir su var, küveti doldurup işte kapıları kapatıp içeride bekleme durumumuz olabilir. Bu da içeri yerinde sığınak olarak değerlendirebilir. Bizi tahliye edecekleri her yer belli. Yani olası bir İstanbul depreminde kim nereye gidecek? Bunların hepsi önceden planlanmış. Sadece biraz uzun sürebilir. Yani işte burada İstanbul'un çevre illeri nasıl Kahramanmaraş depreminden sonra Antalya ve o Akdeniz bölgesine insanlar tahliye edildiyse bizim de aynı onun gibi işte Akdeniz ve Karadeniz bölgesine doğru tahliye yerlerimiz belirlenmiş durumda. Afet ve acil durum sonrası ilk saatlerde hijyen, gıda, su, barınma ve giyim ihtiyaçlarımızı için hazırlığımızı yapmamız gerekiyor. İlk yardım yine dediğim gibi hiçbir şey bilmiyorsanız kimseyi müdahale ettirmeyin. Yani kimseyi müdahale ettirmemek bile aslında bir müdahaledir. Çünkü insanlar o kadar böyle bilerek bilmeyerek müdahale etmeye çalışıyor ki. Yani bir yakınınıza bir şey olduysa müdahale edecek ilk yardımcı önce sizden izin almak zorundadır. O yüzden kimseye müdahale ettirmeyin. O ilk yardımcının kartını görmeden müdahale ettirmeyin. Çünkü bilmeden biri gelir, ben doktorum, nereden bileyim ben senin doktor olduğunu veya ilk yardımcıyım. Kartınızı görebilir miyim? Yani inanın hiçbir şey yaptırmamanız bile daha iyi yakınınız için. Evet, Türkiye'de ilk yardım gereken her durumda telefon numarası 112. Kurtarma, olay yerinde hasta yaralılara müdahale hızlı ancak sakin bir şekilde yapılmalıdır. Eğitiminiz yoksa yaralıya müdahale etmeyin. Afet sonrası iyileştirme çalışmalarına katılın. Evet, bugün önemli adımları hep beraber birlikte attık. AFAD gönüllüsü olmanızı öneririm. AFAD gönüllüsü ne iş yapar? AFAD personeli, şöyle söyleyeyim, İstanbul'da 29 tane sigortalı AFAD personeli var. Bu hiçbir şeye yetmez. İstanbul diyorum, Bahçelievler demiyorum. Bu yüzden siz de AFAD gönüllüsü olup bu tarz olaylarda müdahil olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Veya işte bir arama kurtarma derneğimiz var. İsterseniz buna üye olabilirsiniz. Birçok olayda, depremde görev aldık. Şirketimiz de bu konuda zaten bizleri sürekli destekliyor. Hep her zaman arkamızda. Dediğim gibi ben bu AFAD eğitimini Ankara'da aldım. Yine Necdet Bey'in desteğiyle aldık.
AFAD gönüllüsü olmak çok kolay. E-Devlet üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Telefon numaram burada, istediğiniz zaman arayabilirsiniz beni.